Ve gösterisine başladı.
Bu da güzel sporcu belli. Hocası çalıştırmış. Çocuklar da çalışmışlar.
Hem esnekliğe baktığımız zaman hem sopayı tutma şekline, değil mi?
Evet.
Hareketler, bütünleşme.
Çöküşler tam olarak yapıyor sporcu.
Aynen.
İfade güzel. Sopaya hakim.
Aynen. Ayağını güzel kaldırdı. Esneklik de güzel. Duruşlarda o da güzel.
Bir bütün sağladı.
Evet. Gerçekten son derece akıcı geldi ve bitirdi. Ben çok fazla hata göremedim. Denge de çok iyiydi.
Evet, denge de çok iyiydi. Tabii hakemler tam kriteri daha rahat görebiliyorlar şu anda.
Tabii onlar programlamalarını daha iyi bildikleri için.
Ama şey güzel.
Ama biz göze hoş gelen o gösteriyi gördük.
Evet, çok güzel. Ben çok beğendim.
Ahsen Erva ATÇEKEN Karaman'dan. Şimdi puanlama için hakemler de aralarında konuşuyorlar. Son derece başarılı bir grafik ortaya koydu ama tabii hakemler biraz önce de söylediğimiz gibi en ince noktasına kadar bakıyorlar ve değerlendiriyorlar. Şimdi onları göreceğiz.
8.30.
8.30.
Evet.
İclal'in gerisinde kaldı.